Soruları biz soruyoruz değil mi?
Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Diğer soru yok, Sizler konuyla ilgili nasılsınız? Soru var.
Teşekkürler efendim.
Diğer sadece
Güzel bir gün, güzel bir proje.
Ama lütfen sorularımıza da karışmayalım yani.
Hanımefendi, biz evet röportajı yapalım.
Rica etsek.
Güzel bir gün, güzel bir proje. Neler söyleyeceksiniz? Nasıl geçti sizin için, öğrenciler için?
Harika geçti. Harika geçti. Çok keyifliydi. Sorular çok güzeldi. Kalabalık çok güzeldi. Zeynep müthişti zaten.
Evet.
Ve çok keyifliydi.
Süper, öğrencilerin soruları falan hiç sıkıştıran, biz dinleyemedik ama sıkıştıran ne öğretici.
Neyle ilgili sıkıştıracaklar?
Ya bazı ödül törenlerinde böyle farklı sorular da gelebiliyor.
Çok güzel sorular geldi.
Örnek öğretici.
Yani çok güzel sorular geldi. Hani merak ettikleri şeyleri sordular. Çok doğru şeyler sordular. Çok güzel sorular geldi.
Süper. Sinema üzerine ve dijital üzerine herhalde konuşuldu ama sizin için şu anda böyle ağır basan dijital mi sinema mı yani? İçinde olmak istediğiniz. Artık çünkü artık dünya değişti.
Benim için ben ikisinin de içinde olmak istiyorum. Benim için iş önemli, karakter önemli, ne anlatmak istediği önemli. İkisinin de içinde olmak istiyorum.
Evet, biraz da duymalı. Karakterle ilgili de herhalde söyleşiler olmuş ama sorular da gelmiş.
Tabii ki.
Ukde kalan bir karakter var mı ya bugüne kadar içinizde?
Ukde kalan dediğiniz?
Yani oynamak istiyorum ama gelmedi bu karakter, bana daha gelmedi. Hayalinizi kurduğunuz bir karakter var mı?
Yok aslında, yani oynamak istediğim çok şey var. Tabii hani yayınlanmış ve çok güzel olan ve kıskandığım işler de var.
<laughs> İşte onu.
Ama hani size şu anda buydu buydu diyeceğim kadar aklımda kalan bir şey yok. Yani bunu ben oynamak ister, evet bu izlerken ya keşke ben de oynasaydım bunu dediğim var. Ama şu anda ya aklımda bu kaldı. Keşke bunda olsaydım, ben olsaydım dediğim size söyleyebileceğim bir şey yok şu anda.
Bu arada az önce söylediğiniz 2011'den beri senaryo yazıyorsunuz dizi üzerine.
Dizi üzerine değil.
Ben sonuna yakaladım.
Evet, bir şeyler yazıyorum.
Film öyle mi?
Evet.
Senaryo değil ama anladığım kadarıyla.
Senaryo da yazıyorum, başka şeyler de yazıyorum.
Peki var mı böyle yani bir hayaliniz, kendi sinema projeniz ya da dizi projeniz?
Denemeler var. Yani bunun için önce senaryomu tamamlamam gerekiyor.
2011'den beri tamamlanmadı sanırım.
Hayır. Biraz şeyim o konuda.
Bitmedi.
Yavaşım.
Dönem mi peki?
Yok. Hayır.
Değil. Günümüz bir senaryo.
Ya öyle anlatabileceğim bir şey değil.
Evet, tamam, tüyo vermiyoruz onunla ilgili anladığım kadarıyla. Yeni bir dizi projeniz başladı.
Yeni bir dizi projem başladı. Ne başladı?
Evet. Murat Boz partnerliğinde.
Ha, onu çektik. Sezonu bitirdik biz.
Evet, evet, evet. Nasıl geçti?
Çektik bitti.
Nasıl geçti onu soralım.
Harika geçti. Çok keyifli geçti. Ayvalık'taydık.
Evet.
İstanbul'da başladık. Ayvalık'ta devam ettik. Sonra İstanbul'da tekrar bitirdik. Müthiş keyifli geçti.
Efendim bu diziyle ilgili bir PR söz konusu muydu bilemiyorum ama Murat Boz'la ilgili bir dedikodular çıktı hakkınızda. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz?
Teşekkür ediyoruz.
Pek çok dedikodu çıkıyor hakkımda.
Ama bunu soruyu gerçekten PR konusu muydu yoksa gerçekten bir şey var mıydı?
Mehmet'im çok teşekkür ediyorum.
Siz daha iyi biliyorsunuzdur benden.
Peki.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Şöyle alayım ben. Buyurun Tuğba Hanım, böyle alayım. Bir fotoğraf çekelim.